Evet, merhabalar. Yani şu an devam ediyoruz değil mi? Tamam. Bugün ilk sürümünü oynayacağız. Hadi bakalım ilk sürümde ne yapacağız? Yani yeni dünya açacağım. İsmini de adımızı koyuyorum. Gablumbağa. Gablumbağa. Ba Ha. Yumuşak olmadığı için G yazacağız. Tamam. Şimdi Survivor yok abi. Hardcore'da oynayacağım. Hadi gelin. Açılıyor. Güzel bir oyun oynayacağız. Hadi bakalım. Bu video nasıl olacak? Yani ilk defa süredir video atmıyorum. Geri döndüm. Okullar da açılıyor bu arada. Hadi geçmiş olsun. Artık her cumartesi video atabilirim. Ve Prime mod açabilirim. Editörler falan çok ses var ya. Bir saniye. Tamam. Abi bu ada çok kötü. Ne yapacağız? Envanteri açtım dur. Yani yüzmem lazım ama dünyadaki en kötü ada olabilir abi. Nasıl? Bunu biz nasıl yerde bulduk? Neyse. Ayarlardan size kısalım ya, çok kötü. Yani şu an benim oynadığım ilk Java sürümleri. Artık orada açtığım en iyi video. İşte hardcore serisi gelecek dedim ya. Onu 1.11'den başlayacağız. Abi müzik biraz kısa abi. 65 çok yine. Biraz sesi kısa çok geliyor. Şimdi gelebiliriz. Tamam, böyle iyiyiz şu an. Aman abi. Ne yapacağız? Başka çaremiz mi var? Oğlum bu maden küçük. Bilir mi mu? Bu ne lan? Uy, abi. Diyebilir miyim?
Kim koyuyor? Abi hiçbir işime yaramayacak bir şey bu. Abi. Bunu kontrol edemem abi. Çünkü burada kaldı. Toprak çıkarmam 5 saniye. Yapamıyorum şu an abi. Tamam yes. Şimdi ben şimdi çıkabilirim ama öbür adaya gidiyorum, tamam. Ben bir tekne yapmam lazım abi. Çünkü maden oldu, mineshaft yapalım. Bir de eski olduğumuz için çok zor yani. O yüzden bu topraklara iyi gitmeyeceğiz. Ben pek. Kim? Kim? Evet. Kim de deme yazmıyor ki hiç. Onu dışarı. Düşme abi, yok abi. Burada ne var abi, bu ne? Hiç. Tahta geri mi gidiyorum gelmişiz? Abi hiçbir şey yapan yok yemin ederim ya. Aç, yes yes yes. Aç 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 aç. İlk defa bir ağaca bu kadar sevindim yemin ederim. Yani gerçekten bana canlı en iyi. Yani bu. YouTube'a gelecek en iyi video Hardcore serisi 1. bölüm. Daha şu an profil fotoğrafı falan yapmıyorum lütfen. Abi ben Space'e basmıyorum şu an. Tamam, kral. Yes be, tamam. Bir. Tamam abi. Biraz da biraz abi. Yaprakları hiç kırma. Yapraklar bizim nimetimiz şu an. Buradan çok ağaç lazım bize. Buradan yaprak. Allah ton düşürüyor abi üstünde. Düşürüyordur ya, abartmayalım. Ağaç düşürür ya. Neyse tamam. Bu serinin her videosu 10 dakika olacak, unutmayın. Bir de editsiz bu seri. Editleri şöyle biraz başlarım. İyi olalım ondan sonra. Hadi bakalım. F el geri ya, yalnız sol el yok. Bir dakika. Sol el yok. Tamam, bir crafting table yapalım. Hepsini tek de koy. Al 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 al. Şimdi izleyin beni. Abi. Hızlı koyma da yok. Tamam.
Şunu şu uca koyuyorum abi. Hepten yapıyorum. Hadi bismillah. Bakın taktik bu. İzleyin şimdi. E'yi aç. İkisini de al. Direkt şöyle alıp yarım basacağım, tamam. Kazma yapalım direkt. Direkt taş aletlere geçerim ben böyle. Şunu alalım şimdi. Şimdi sen de gel. Canım gene gablumbağa diyecek mi acaba? Ama skin yok ya. Bayağı bir şey. Yeni skin eliyorsun zaten kaplumbağa. Aha abi ikinci aç. Bayağı bir şey varmış biliyor musun? Artık bu da bayağı büyükmüş yani bu ağaçlar. Aa, lan! Oğlum bunun şansı yüzde kaç? Oğlum ben ne buldum? Abi ben buraya evimi yapacağım. Evimi aha da şuraya yapacağım. Bekleyin. Oraya gidelim abi. Oraya gidelim. Mükemmel bir olay var. Oğlum hayır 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 hayır. Bu ne lan? Bu ne ağaç? Yine bir stronghold bulduk. Neyse bu maça biyomunu evimi yaparım. Evim en iyisi. Ben buraya niye gidiyorum abi? Şurada var ya, tamam yes. Abi al şunu. Hop. Abi yes, tamam. Ben aha, taş taş. Abi şuradan birazcık taş alalım. Taş ekipmanlara geçeceğiz sonuçta. Hadi bakalım taş ekipmanlar. Aha. Abi biraz maden var. Yes be. Acaba oyunda maden var mı diyeceğim de yok ya. Galiba maden bayağıdır var. Ama Direkt yani. Çok şey yok, ben 1.21 oyuncusu değilim. Ben 1.19 oyuncusuyum ama bunu da oynarım. Yani hakikaten benim bilgisayarda oynanacak iş. PC'm kasıyor biliyorsun, bilmiyorsunuzdur ama kalktığı için zaten bunu da yapalım bir tane. Bir tane son sürümde yaparız ama için sonra anlarsınız değil mi? Bu arada 2 abone olmuşuz, teşekkürler. Hadi bismillah. Bak yolu ne yapıyorum izleyin. Şöyle bir tane daha koyuyorum. Tamam. Fırın falan da yaparız. Abi şu maça biyomun ne kadar zor bir şey. Şimdiki en zor şeyi bulduk. Neyse karşı adadan da başka alırız. 2.